Şiirle Gülümse programından merhaba. Yasemin Şenyurt şiiri. İsmi mi? Tehlike. Nasıl bir şiir mi? Bence güzel. Umarım siz de seversiniz Tehlike şiirini. Ve elbette yorumlarınızı bekliyorum dört gözle. Tehlike. Güneşi karşılamak bütün yelkenlilerden, şarkılar söylemek bütün köklerden, imkansıza inanmamak. Şiirlerin içinden geçmesi, içini açmak korkusuz, güvenmek tereddütsüz, anlamak bütün fırtınaları, güneşi karşılamak bütün pencerelerden, şarkılar söylemek bütün odalardan, inanmak ilkbahara, tekrar tekrar Rilke okumak, tekrar tekrar anlamın ötesine geçmek tehlikelidir. Bir otogarda dalıp gitmişsin kitaba. Pencereyi tıklatıyor bir melek. Kalbin hızla çarpıyor. Konuşmak tehlikelidir. Susmak daha da tehlikeli. Güneşi karşılamak bir yaz gecesi, lirik bir yaz gecesi. Ezberlediklerini unutarak anlamın ötesine geçmek tehlikelidir. Bir kır kahvesinde kağıtlar başında uçuşurken güneşi karşılamak titreyerek ve titrediğini umursamadan yazmak. Saklanmayı bıraktım. Bütün kır kahvelerinde, kahvenin kokusunda, gökyüzünün davetinde güzelliği duyumsadım. Belki, belki bir gün Milena'ya mektupları okurum. Belki. Tehlikelidir okumadığın kitapların seni ele geçirmesi. Tehlikeyi sevmek gerekir. Tehlikeyi sevmek gerekir. Ne dersiniz? Haksız mıyım? Belki haksızım. Lütfen yazın bana. Görüşürüz.